Evet arkadaşlar, son video olarak son zamanlarda popüler olan, aslında biraz da beni şaşırtan, evet, Fince, Macarca, Estonca videosunun değişik bir türünü yapmak istedim. Bu konu gerçekten neden popüler anlamadım. Belki Helsinki'ye çok Türk taşınmış yakın zamanlarda. Ben bir tanesiyle tanıştım, tanıştım onunla alakalı olabilir. Bir de Fince gerçekten Türkçe'ye çok uzak bir dil. Size anlatıldığı kadar yakın değil yani. Belki Macarca'ya da çok az bir yakın olabilir. Fince İsveççe'den ve diğer dillerden de çok kelime almış. Ben telefonda yüklü bir Fince var, onu söyleyeyim size. Finnish Fun and Easy diye, onu yükleyin direkt şeyden, Google Play'den arkadaşlar. Oradan bayağı bir şey öğretiyorlar yani. Kategorileri de çok iyi seçiyorsunuz. Hangi kategoride öğrenmek istediğinizi falan. Sonra da dersten sonra bir de alıştırma kısmı var. İşte aynen şeyin mantığı English Grammar in Use. Gerçekten küçük ama ileri, daha ileriki kurlarda size başka yöntemler bulacağız. Fince'de de kaynak bulmak zor biliyorum. Bende ama var yani Fince belki beşten fazla kitap, ona yakın olabilir. Fince, Macarca toplam onun üzerinde kesin. Macarca daha az kitap var. Estonca Amerika'dayken kütüphaneden aldığım kitaplar vardı. Evet, bunlar aslında Avrupa'daki en eğlenceli diller öğrenmek açısından. Çünkü tamamen yeni diller, aslında beyninizde yeni kanallar açmak adına en iyi diller bunlar Avrupa sınırlarında arkadaşlar. O yüzden benim Avrupa'da Fince, Dünyada Çince diye ayrı bir kitabım var. Yani videom vardı. Burada aslında size iletmek istediğim mesaj buydu. Şu an burada gürültü de yok. Pazar sabahı çok iyi videolar yaptık. Mutlaka izlemelisiniz. Bugünkü videolar gerçekten çok iyi. Gürültü yok. Yani kaç haftadır biriken mesajları geçiyoruz. Burada tüm donanımımızı gösteriyor size. Bakın bu donanımlar aslında o diller için de var. Fince, Macarca ve Estonca için ama bu arkadaş zaten Elsa şeyli ya, Norveçli, tamam mı? Bir de kardeşi var ya bunun. Kardeşi de burada bak, Ana. Ana da Norveçli. Bunda sadece Elsa vardı ya. Bunda galiba sadece Elsa var. Ana yok bunda. Evet. İşte güzel ülkeler ya. Ama yani kategori olarak bunlar Avrupa'nın en zor dil grubu. O yüzden yani diğer dillerle fazla deneyiminiz yoksa zorlanabilirsiniz. Bu doğal bir şey arkadaşlar. Finlandiya popüler ülkeye dönüştü son zamanlarda. Evet, biraz da o yüzden bu dil önemli bir dil işte. Macaristan'da da çok sayıda Türk var okuyan, yani Budapeşte'de ve diğer şehirlerinde de var diye biliyorum. Macaristan'da Polonya gibi yani İngilizce eğitim veren okul sistemlerine sahip. Macarca ve Fince o yüzden oldukça önemli dillere dönüştü Türk toplumu için, orada okuyan öğrenciler için falan.
Yani bakış açıları da değişmesi değişmeli yani. Zaten orada zorunlu ders oluyormuş. Biraz da onun üstüne koymalar lazım. İşte bizim ülkede tamamen bir öğrenme karşıtı olduğu için şu Çince'de yaşanan problem Fince'de de oluyordur, Macarca'da. Ha. Ya Türkiye'de çünkü öğrenme karşıtı çok gruplar var. Özellikle bu Ankara'da çok var. İşte Çorum, Yozgat, Çankırı eleştirisi bile onunla alakalı olabilir. Bu Ankara tamamen öğrenme karşıtı bir şehir. Bu Ankara'dan uzak bir yerde öğrenmek lazım normalde. Ne bileyim, İzmir mi olur artık? Muğla mı olur, Mersin mi olur? Ya da İstanbul'un değişik yerleri mi olur? Yani bir şekilde öğrenme ortamı bulmak lazım. Özellikle bu Fince, Macarca, Estonca gibi derin dillerde öğrenme ortamı çok önemli arkadaşlar. Öğrenme ortamı önemli olduğu için de yani öyle e, gürültülü, işte egzozlu, oksijen az olduğu, böyle herkesin ezber yaptığı. Ya zaten bu dilleri öğrenmek istiyorsanız şu ezber mentalitesinden vazgeçin yani. Böyle kalıp kalıp halinde ezberler işte. Herkesi birbirine, herkesi birbirine benzetmeye çalışan bir kültür var. Bu zaten beş yüz yıldır. Bu arada Machiavelli'nin Prens'in İngilizcesi de var bende. Yani şu an sayfa o kadar yavaşladı ki İngilizce video yapmak imkansız ama mesela bu kitap bile Fince okunabilir aslında. Yani her dilden okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Prens yani Machiavelli'nin kitabı her dilden okunmalı bence. Sonuçta şu yanımızdaki felsefe kitaplarının çok daha ötesinde olduğunu sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, o da Florence aksanıyla yazmış işte. Fince, Macarca, Estonca videomuz da şimdilik bu kadar. Yani daha benzerlerinde buluşmak üzere. İyi günler. Have a nice day. Bye.